Evet, Göle Kadın Meclisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün katmer yapacağım. Ee, katmerin tarifini videosunu çekerek yapacağım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ekşili mayam çok az, diğer mayada koydum. Yumuşak bir hamur elde edeceğim. Orta yumuşaklıkta bir hamur elde ettim. Bunu on beş yirmi dakika mayalamaya bırakacağım. Ondan sonra yufkalarımı açacağım inşallah. Evet arkadaşlar, hamurum mayalandı. Altı bezede kat, katmer açacağım. Şimdi son yufkamı açıyorum şu an. Bunları tek tek yağlayacağım. Ne kadar ince olsa o kadar güzel geliyor. Evet. Cevizimi koyduktan sonra şöyle yuvarlatacağım. Üzüm de koyabilirsiniz. İsteğe bağlı, istiyorsanız ceviz de kullanabilirsiniz. Tek elimle yaptığım için biraz videomu pek güzel gösteremedim herhalde. İnşallah güzel olur. Tepsimi alayım. Azıcık tepsimin dibine biraz yağ koyacağım.
Biraz beklesin. Donduktan sonra güzel bir şekil verip fırına atacağım. İnşallah hep beraber bir gün yapıp Rabbim yemeği nasip etsin. Evet, katmerim pişti. Ekmeğimi de atayım. Kahvaltıda yaptığım katmer kadar güzel olmuş diyebilirim. Bol cevizli. İnşallah yine yaparız hep birlikte. Göle Kadın Meclisi. Evet, katmerim hazır. Ekmeğimi pişirdim. Afiyet olsun. Bir gün hep beraber inşallah. Hepinizi çok özledim. İnşallah.